Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle map denemelerinin sekizinci bölümü olması gerekiyor. Yanlış hatırlamazsam e, onu oynayacağız. Bir kere şunu söyleyeyim baştan. E, şu an aşağıda düğün var arkadaşlar. İnşallah onun sesi e, videoya fazla gelmiyordur. Eğer geliyorsa buna da. Ha, neyse, eğer geliyorsa arkadaşlar e, siz onu fon müzik gibi sayın. İnşallah şey e, video işte benim seslerimi falan kesmez. Neyse, başlıyoruz. Redstone Fun. My first ever. Bu arada arkadaşlar hep e, e, Adventure Map dedi. Aklıma geldi. Hep arkadaşlar parkur map'i oynuyor. Zaten öyle dedim. Bir kere de şey yapalım. Ee, böyle Adventure Map oynuyorum dedim ve bu, bununla karşılaştım. Güzel bir map'e benziyor. Hiç denemedim. Ben benim Adventure Map'im Redstone Fun. Biliyorum bunlar hep işe yarıyor. Heh. Bu ne la? La? La ne yapıyoruz? Ne yapacağım? Herhalde burayı açacağız. Aynen. Şunları bir şöyle koyalım. Gereksizler şöyle atalım. Bu arada arkadaşlar e, yeni skinim Batman, hayırlı olsun. If you are Red Bull. Ah. En baştan başla. Ya şunu da şöyle bir alalım. Bu yıl dönüşte oynuyorum arkadaşlar. Bunları nasıl yapıyorsunuz ya? Ben yapamıyorum. Hayır. Ya abi oradan nasıl? Atla artık, atla. Bir yerden mi atlayacağım? Ha. Oralara da geleceğiz büyük ihtimal. Şu an düğünde hangi boku yapıyorlar ki? Atladım gitti la. How does this work? Troll değildir İnşallah. Uğurlar olsun Karagöz'üm. <gasps> Ananı. Abi ya. Abi. Abi. Do it. Oh, it. Bu ne la? There is no tree. Master Yoda. Ee, bindik. Minecart'ımıza bindik. Haydi oğlum, haydi oğlum. Hı? Ne yapıyorsun la? Hay. Hayır. La.
Neredesin? Part iki Grants diyor. Ay. Bura nere? İyi. Blokların arasında kaldı, öldü. Hmm. Buradan geldik. Tren. Hadi la. La yürü git ya. Haydi kırıl. Arkadaşlar hile saymayın. Hile sayabilirsiniz ya, ben öyle bir şey demedim ki. Gir. Buradan git. En iyi yol bildiğin yol. Yok, bilmediğin yoldur, şimdi oldu. Dur şöyle gidelim en temizinden. Heh. La. Bura nereye gidiyor? La. He, orada zaten buraya geliyor. Sıkıntı yok. Part iki testing grounds. Break. Season down. Break. Oh no. Oh. Oh. Hiçbir şey anlamadım. Bu muydu? Ha, bu muydu la? Hı, sen yürü git. Aslında bu da bu da olur. La. Ne yazıyorsun? Sanki anlayacaksın artık. Direktör bir şey yazıyor. Hay. Neyse, hiç bok anlamadım. Hı. Hmm. Hmm. Bu kumu nereye atacağız? Şurada bir havuz var mı?
Hmm. O bana şey yapmasını sağlıyor. Ee, burada ne yapacağız şimdi? Close kapat diyor. Bir şeyi kapat dedi. Ne yapacağız la? Buradan mı gideceğiz? No, burada değil. Hmm. Aynısını yapmasını istedi herhalde. Ne yapacağız ki şimdi? Bu da yapabilirsin. He, buradan böyle gideriz. Keko'ya bak. E, map bitti. Bitmiş. E, Uskuveli çok garip bir ismi var. Uskuveli arkadaşıma hiç teşekkür etmiyorum. Aynı şeyi benden de yapmamı istemiş. Dur deneyeceğim la. Denemekten fayda gelmez. Şu kumu neden vermiş hiçbir fikrim yok. He, getir. Ne yaptın? Ne ettin? He, orayı nasıl yaptın la? Ha, kolay. Şöyle. Çok da kolay değildi. Siz benim öyle dediğime bakmayın. Hmm, bir de şöyle miydi ya? Toprak tam yetti. Hmm. Şurada su vardı. Şu an hatırladıklarımı yapıyorum. Şöyle bir da. Neyse arkadaşlar, e, map bu kadar bu şey. Yoha. Neyse, map bu şekildeydi. Ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur la, o bir şey mi?